Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Ayaz'la Roblox'la davetli olup boks oyununa gireceğiz. Ayaz da burada. Ayaz da bu sensin değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, bu Ayaz mavi saçlı olan bu. Şimdi Ayaz'la bir dövüş yapalım. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta boksun devamını ya da başka bir oyun isterseniz yorumlara yazın.
Ne?
Başka bir yorum isterseniz yazın.
Ne yapıyorsun?
Roblox'un devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ben birisiyle dövüşeceğim. Ama bunu dövüşeyim.
Şaşıramadım.
Arkadaşlar bu arada ben önceden oynuyordum.
Biz
Onun için 1100 param var. Onun için şey yapmayın yani. Evet, hadi öldürmem lazım.
öldük. Öldüm öyle.
Hadi öldürmem lazım ben bunu. Ben bence bunu al. Şimdi abi şaka yaptık abi. Abi kaçak. Şimdi öldüreceğim. Hadi öl. Hadi ölmen lazım. Tekme atsam. Aa, ya atamadım tekmeyi. O bana tekme attı.
2 2 0.
Hiç mi? 1-0. Bunu öldüreceğiz. Bu sefer öldüreceğim. Parmağım kırıldı.
Bu ne ya?
Bu ne ya? Adam ilaçmış.
Bu ilaç ama öldüremez. Ama sana hayırdır mı?
Gel gel. Hop, hop. Süper vurdum.
Oh, sonunda 2-2.
Demem lazım. Tekme attım sefer. 2-1 yapmam lazım.
Abi bu olan 2-2.
Bu ne abi, adama tekme atıyorum. Adam bana tekme atamadı ama adam bana tekme atmadı bile. Ya neyse 3-0 yendim.
Son asker tekme atıyordum ya. 3-2 yendik, öldürdüm ben.
Oha, burada savaş var. Ne yapıyor herkes burada?
Ben de geleceğim, bekle be.
Gel abi, ben de sen gel.
Ne?
Şu hangisi bu? Burası neresi? Bu ne? Hindistan'a benziyor. Neyse neredesin?
Buraya.
Ha bak gördüm seni. Gel senin yanındakine gidelim. Bak gel buraya gidelim. Gel gel gel. Ben yanındayım. Şuraya gir gir gir. Gir.
Adam girdi.
Şuraya şuraya. Başka biri. Lan sen başka yere girmişsin. Buraya buraya. Git oraya. Daha hızlı.
Vuruyorlar.
He.
Benim ultim vardı.
Şimdi seni buraya öldürmeye geldim.
Benim tekmem vardı abi.
Ultin yok ki. Çünkü o şeydeydi.
Aa.
Şey yaparken. Şimdi boksta sen de. Abi bunları kıracağız. O zaman büyüdün abinin beni mi yeneceksin?
Hadi gel. Hadi hadi öldüreceğim, öldüreceğim. Öldün, öldün. Besto.
Abi benim param çok az. Benim param 1400.
1400 değil. Bekle vurma. Bir dakika.
Dur. Tamam mı?
1330.
1309 abi ya.
Ölüyorum.
Ve sen git be.
Ben atayım bak.
Oo.
Ne bak atayım bak. Ne öldürürsün. Oo.
1.
Ne de ya.
Oo. 1 1.
Gibi.
Benimki çok donuyor.
Belki de dönüyor.
Ama belki dolmuyor bak.
Bak ben bakmadan oynuyorum lan.
Ben şu şey Fenerbahçe.
Mehmet.
Abi dur.
2 1 2 1.
Sen bekle. Sen ultim var lan benim.
2 1. Ne yapayım ultim varsa.
Benim ultim var da.
La bekle, şey yapmayı unuttum. Oo, tekmeyi güzel attın. Sana bak, maçı ödöneceğim ben. Selam lan. Ya.
2 2.
2-2.
2. Bunu alan maçı kazanır.
Ben alacağım.
Hı?
Ben alacağım, ben alacağım.
Bunu alan maçı kazanır.
Ben ayakta tutuyorum. Ayakta tutuyorum. Ayak. Oğlum. Oğlum.
<laughs> Boşa gitti. Yeah, 3-2.
3-2.
Şaşırttım.
Öldürürüm.
Sol. Ne kadar para geldi? 70 lira geldi. 1190 oldu. 1190. Güzel.
1400, 1090, benim 100 tane var, 100. Abi ya bu.
Oo, aa, gitti. Ondan çıktı sanırım.
Abi ben bu adamla öldüreceğim.
Ya ben kapışacaktım onunla.
Abi bak ben bu adamla öldürüyorum.
Boş birisi yok mu?
Bak duydum.
Aa, bak şu 2-1'miş.
Bir dakika.
Şimdi izleyeyim bir dakika.
Geleceği varsa geleceği diyor.
Öldürürüm bak ben bu.
Hadi bitsin ha. Bitti sanırım bunlar. Şunların maçı bitti.
Saat kaç?
Abi ya şunu yener
Saat kaç?
Saat ne Mehmet?
misin?
Aysa. Saat kaç?
Nasıl önce dur. 2-2 yaptılar.
Onun parası
Ver bana bir dakika bakayım.
Ne 2-2?
Hadi bitsin şunların maçı bir.
Ne 2-2'miş?
Ay, şimdi ben gideceğim. Aha başkası girdi. Bas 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 bas. Ben gittim, ben buna gireceğim. Ben buna gireceğim.
Öldürdü ya. Bu adam deli abi.
Ay vay bana onu yeni.
Hangi şeydesin? Oo, ben de bu.
Ne yok yok.
Zor bekle gelecek. Gel bak.
Ay ben bak ben seni öyle adamı öldürer. Aa o iki tane o iki.
Wow, adam çok hızlı vuruyor. Nasıl ya?
Ay bay bay
Ya bu ne ya?
Sus bir dakika.
nenem lan. Bay bay nenem.
Çekil. Oha abi, adam neredeyse iyileşmiş. Çok hızlı vuruyor. Ben çok iyi oynayacağım.
Abi.
Gel gel gel.
Abi yeni yani abi.
Bekle ne? Ne?
O iki geldi.
Tekme attım. Abi tekmeyi de atıyorum.
Abi yeni bu avlu şeyinden nasıl alabiliyorum?
Ne?
Bak bundan nasıl alabiliyorum? Şu elini kırmızının içinden.
Oğlum o bir şey değil ki, sende de var bak.
Kırmızı bak elimdeki taktığım kırmızı şeyi nasıl değiştireceğim yani çok hızlı.
Hayır, başka bir renk mi yapacağım?
Evet yani çok hızlı, çok hızlı vurma şeyi.
Çok hızlı bir şey yok ki, sadece şey yapacaksın. Rengi değiştirebiliyorsun.
Rengini değiştireceğim ben.
Tamam bekle. İşte şu var. Öldürmem lazım. Tekme attı, tekme. Aldı aldı, tekme attı. Aa, tam tekmem gelmişti ama.
Abi sen buraya girebilirsin ha.
Gidebilir miyim? Bak sen giremiyorsun oraya.
Evet. Ben girebilirim ama.
Bakayım ki. Bakayım bir dakika. Peki ben buna tekme atacağım. Ama bu kim?
Ben bu cedi lan.
Adamın şeyi güzelmiş ama ha. Kanatları güzel.
Abi hadi.
Neredesin? Hangisi orası?
Buradayım.
Neredesin?
Benim arkamı koş.
Ha, tamam. Ben bir tane şunu çıkayım.
Tamam hadi şuraya gireyim. Gel.
Heh, gel arkandayım.
Gel buraya.
Oo, burada birisi virüsü atıyor ya bazı kişiler. Ben giremiyorum buraya.
Tamam.
Ah be, 89'a 97.
Arkadaşlar bu arada ben hamileyim.
Ya sus git. Oğlum bunlar vs atıyor. Oha, bunlar vs atabiliyormuş. Ha, demek ki zengin. Bakalım bunları bir izleyelim.
Abi gel bir dövüşek ya ben bunu düştüm.
Gel sen rengini değiştirecektik.
Evet düştüm.
Bak gördüm.
O adam gel.
Gel şuraya çıkalım ama. Burası dolu. Çünkü. Ha buraya gel.
Abi olmuyor.
Gel yanıma abi.
Tamam.
Yanıma gelmiyorsun. Yanıma gelmiyorsun.
Su gibi oldum yine.
Allah Allah. Bir saattir. Şöyle yaptık, koş. Bak ben oradayım.
Ne adam, niye adamların ejderhası var?
Şimdi bir dakika. Bak gel yanıma. Tut şunu. Gel.
Gel.
Şimdi renk nasıl değiştirecek? Gel yanıma bir dakika. Gel yanıma, takip et beni.
Gel.
Gel takip et beni. Renk nereden değiştiriliyordu? Şimdi gir sen şuraya. Bir dakika.
Şey diyeceğim.
Mavi istiyorum.
Mavi mi yapacağım? Ha bak burada istediğin renk var. Şu mavi miydi lan? Yaptım. Mavi artık geldi.
Hı? Aa, mavi.
Mavi yaptım. Ama nereye çıktı? Oha çok güzel.
Oha.
Ben yaptım.
Bence çok güzel çıkıyor.
Ben yaptım.
Ahmet yapma. Hadi video bitirsek mi?
Yok. Ben şu bir tane adam öldüreyim ondan sonra bitirek.
Ben de beslerim.
Başlayalım lan.
Geleceği var.
Akşam. Bak tekme var.
Geleceği de var.
Öldürürüm.
Oyun başlasın.
Öldürür müsün lan?
Şu maç bitsin bir dakika.
Öldürürüm lan ben bunu.
Umut abi ekranı koyalım.
Bunu öldürüyorum. Bu ölür abi, ben bunu bir tane vururum.
Hadi şu maçları bitsin şu adamların ya. Kim kazanacaksa. Heh.
Abi ben bunu öldürürüm lan böyle öyle. Kop. Öldürürüm onu. Bak ben dostum. Bu dost kimse artık benim bunu.
Kim var benimle dövüşecek? Oh, ben bu adamdan bir korkmuştum.
Ben bu dostu öldürürüm. Bak bu adam deli.
Bak bu adam o şeye girmişti. O şampiyon buna o şeylere girdi.
Mehmet ne yapıyorsun? Çekil buradan. Ya. Kapı.
Ama blok lazım. Blok blok blok. Tekme attı son bana.
Ya hadi bir aç değil misiniz?
Tamam.
Yemek burada pişti gitti.
Arkadaşlar.
Ben nereye gidiyorum?
Ödevimi alacağım.
Yemek ye yemek sonra.
Tamam.
Ver.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.